Spor Başkanı Aziz ELALDI. Sayın Başkan hoş geldiniz. Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Çok çok sağ olun. Ee, tebrik edelim. Edelim. Ee, önemli bir şampiyonluk. Amedspor birinci Lig'de hayırlı uğurlu olsun. Teknik direktörlük görevi için de Ersun Hoca ile Ersun Yanal'la anlaştınız. Süreç nasıl gelişti Sayın Başkan, anlatır mısınız?
Ee, evet, yani Amedspor'un şampiyonluğu tabii bütün ülkede, e, Avrupa'da birçok noktada çok keyifle karşılandı. E, çünkü bir sporun şehrinde, bir sporun bölgesinde yaşadığımız için, bu bilinçte olduğumuz için sporun e, bu anlamda ne kadar neler katabildiğini gördük ve şampiyonluk geldi. E, bu yılda işte yani amaç e, Süper Lig'e çıkmak. E, Süper Lig'e çıkma hedefinde olduğumuz için e, ülkede en iyi hoca hangisi, e, hangisi bize uyabilir diye belli bir araştırma sonucunda e, Ersun Hocam'la temasta bulunduk. Ve nihayetinde örtüşen e, felsefemiz, örtüşen yapımız, örtüşen e, gelecekle ilgili planlamamız, örtüşen spor bakışımız, örtüşen e, bütün ilişkilerden kaynaklı Ersun Hoca'nın da bizi tercihi, bizim de Ersun Hoca'yı tercihimiz sonucunda bir uzlaşma noktası bulduk ve anlaştık.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, peki resmi imza töreni düzenleyecek misiniz? Ne zaman süreç olacak?
E, tabii önümüzdeki günlerde resmi imza töreni düzenleyeceğiz.
Ee, resmi imza töreni düzenlenecek. Ee, zannedersem bir kongre var. Doğru değil mi Sayın Başkan? Bir kongre süreci var.
Yarın, evet, yarın bir kongremiz var. E, yenilenen yönetimle beraber kongre sürecini yarın tamamlayacağız.
Sonrasında zaten kongre sürecinin ardından e, siz tek adaysınız diye biliyorum. Var mı?
Evet, evet. Yok yok, tek aday, ortak adayız. Yani tek aday demeyelim de ortak adayız.
Evet.
Yani şehrin bütün bileşenleri, bütün e, e, kesimin beraber hareket edip üzerinde, benim ismim üzerinde işte anlaşma, uzlaşması sonucunda e, tek adayım. Yani sonuçta birçok bileşeni var Amedspor'un.
Peki bu sezon hedef Süper Lig'e çıkmak Sayın Başkan. E, transfer bütçesine kadar özellikle de ben şey duydum e, sizin takımınızla ilgili e, İ M C usulü bir yönetim oluşturuldu. Her e, yönetici kendisinden, kendi cebinden fedakarlık yaparak bir ortaya ücret koydu. Bu anlayışla yönetildi. Yani bir şirket yönetiminden ziyade gönüllülük esasıyla e, ilerleyen bir yönetim olduğundan bahsedildi. Bu noktada transfer bütçesi nedir Sayın Başkan?
Şimdi şöyle söyleyeyim, az önce bahsettiğim gibi e, Amed'in bütün bileşenlerinin bir araya geldiği, bunlar S T K temsilcileridir, iş insanlarıdır, odalardır, E, bunların hepsinin bir araya geldiği, oluşturduğu bir yönetim ve o yönetimin de kendi cebinden, e, işte iş insanından, oradan buradan toplayıp getirip bağışla, bağış, kulübe bağış yaparak e, yönettiği bir kulüptür. Yani geliri e, bu şekilde bağışlarla giden bir e, kulüptür. Ha bizim e, anlayışımız gereği biz hiçbir zaman e, hiçbir noktada rakam konuşmayız. Ama bu e, Süper Lig için e, ne yapılması gerekiyorsa, hangi rakamlar e, gerekiyorsa onunla harcanacaktır yani.
Yani Ersun Yanal isminden sonra e, gündeme gelen birçok isim de var Sayın Başkan. E, gündeme gelen isimler var. Özellikle de bu noktada Ersun Hoca'nın anlaşması birçok yıldız oyuncuyu da listeye dahil ediyor. Bunlardan birisi Belhanda. Belhanda da önemli bir isim. Diğeri de Kazongo, Sakaryaspor'dan. İki isimle ilgili var mı bir gelişme? Özellikle hem...
Yani şöyle söyleyeyim, e, tabii bir transfer komitesi oluşturuldu, oluşturulacak yarın Ersun Hocam'ın da içinde bulunduğu.
Evet. Evet.
O komitemiz bütün çalışmalarını yapıyorlar. En kısa zamanda sonuç alacaklar zaten.
Peki e, Sayın Başkan, e, Belhanda ismine ne dersiniz? Younes Belhanda önemli bir yıldız.
Ya şöyle, bizim tabii e, dediğim gibi Süper Lig kadrosu oluşturacağımız için e, birçok arkadaşla görüşülebilir. Benim bu konuda net bilgim yok ama birçok arkadaşla görüşülebilir.
Evet.
Bizim için e, Amed'e gelecek insanın Amedspor'un spor felsefesine uyuşacak e, duruşu, karakteri e, olan oyuncuları biz arıyoruz. Yani öyle bizim için o kişinin duruşu, karakteri, e, kişiliği daha ön planda. Bizim ilk tercihimiz, sporcuya bakarken ilk tercihimiz ondan ibarettir. Ki biz geçen sene bu duruşlu, bu karakterli çocuklar bizi şampiyon yaptı.
Evet. Evet, özellikle de devre arasında gelen isimler çok ciddi katkı sağladı. Çekdar, Çapar.
Doğrudur.
İki oyuncu da önemli bir katkı sağladı.
Doğrudur.
Peki Sayın Başkan, yani önemli bir isim, heyecan verdi.
Doğrudur.
Younes Belhanda'yı kadronuzda görmek ister misiniz? Cami olarak.
Ya tabii ki de Belhanda'dır, birçok isim var. Kadromuzda görmek isteyeceğimiz yıldız oyuncular var tabii ki de.
Evet.
Ama tabii bunlarla görüşmeler neticesinde ne olur ne olmaz. Dediğim gibi transfer komitemiz bu anlamda çok geceli gündüzlü bir çalışma yürütüyor.
Bir de çok ciddi bir taraftara da oynuyorsunuz. E, iç sahada, özellikle Diyarbakır'da oynadığınız maçlarda birçok taraftar da maçlarınıza geliyor. Bu noktada birinciliktesiniz. Birincilikte de Passolig uygulaması mevcut.
Evet.
Passolig'le ilgili son durum nedir? Stadyuma muhtemelen e, Passolig gişeleri de yaptırıldı. Bu noktada Passolig'e e, taraftarın ilgisi nasıl Sayın Başkan?
Ya evet, biz çok yakın zamanda bir hafta içinde kombine satışlarımızı yapacağız. Zaten kombinelerin Çok kısa zaman içinde tüketilecek, tükenecek. Ya bizim şöyle bir iddiamız var. Biz diyoruz ki Diyarbakır'dan bir tane taraftar götürmeden e, Anadolu'nun en ucra köşesindeki bir ilçede bile Amedspor on bin kişi oynar.
Evet. Yani çok ciddi bir kalabalık oluyor. Özellikle de mesela maçlarınıza bilet bulamıyorlar. Böyle bir durum da oluyor.
Tabii tabii. Bir o kadar da dışarıda kalıyor. Bir o kadar da dışarıda kalıyor. Bu stat bize yetmeyecek zaten. Böyle giderse birkaç yıla kadar daha büyük bir stat lazım bize. Yani çok bu stat yetmiyor bize çünkü.
Evet. Peki Sayın Başkan, son olarak taraftara göndermek istediğiniz mesaj nedir?
Ya taraftara yani herkes sabırlı olsun. Ee, yeniden bir takım oluşturuluyor. Yeniden bir sistem oluşturuluyor. Ee, ilk kez çıktığımız bir ligden bahsediyoruz. Bu o yüzden taraftarımızdan sabırlı olmasını istiyoruz.
Evet.
Ee, bu sezonun sonunda ama bir şekilde biz e, Süper Lig'e çıkmak istiyoruz.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli yorumlarınız için kırmadınız, bağlandınız. Diyarbakır'a selamlar, saygılar.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
İyi yayınlar, sağ olun.